Hello, selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Yar, namı değer Deniz Kızı. Biraz kamera sallanıyor. Masaya dokunmamamız lazım olduğunu fark ettim şu an.
Tamam.
Evet. Yine hapur hapur yemeğe geldik. Yer misin yemez misin serisinin bir yeni videosu. Şöyle yeni sushiler çıkmış Migros'ta.
Bizden habersiz hem de.
Sushi canımız çekti. Sushi'danın sushilerine bakıyorduk ki bu sushi box'ları gördük. Sushi box.
Arkasında tüketim talimatları var. Diyor ki açın yiyin.
İyi. Bir tane bu California roll söyledik. Bir tane de
Philadelphia roll.
ben okuyamıyorum. İlk sen okudun. Bence Sushi'dan daha iri sushileri.
Al bunu ben açayım.
Öyle gözüküyor en azından. Masaya çok değmeyelim dedik şimdi. Şöyle. Aynı aslında paket şeyi olarak ama bence ürünler daha büyük. Çok soğuk ya. Niye bu kadar soğuk? Buzlu gibi.
İyidir canım.
İnşallah değildir.
1 minute later.
Sana buz var içinde.
Harbiden buzlu lan. Oğlum manyak mısınız? Niye buzluğa koydunuz bunları?
Bozulmasın diye.
E dolapta da bozulmuyor bunlar.
Valla taş gibi, biz bunu yiyemeyiz şu an.
Ha, dondurulmuş ürün yazıyormuş.
Video bitti.
Müzik.
<laughs>
One eternity later.
Arkadaşlar saat
9.
8.
Biz kaçta sipariş ettik? Bilmiyorum.
3 bir şeydi. 2,5 saat olunca işte şey oluyordu. 5,5 oluyordu.
Yani oda sıcaklığında bıraktığınızda 2,5 saatte çözüldüğünü ve yemeğe hazır olduğunu söylüyorlar ama bir şey yok.
Ay düştü.
Şey.
Bir de burası var ya, ısıtıcı falan çalıştığı için bayağı sıcaktı yani.
Sıcak, ben kısa kolluyla geziyordum ya.
Şimdi biz dükkandan çıktık, bir metro markete falan gittik de falan falan yani. Neyse.
Yeniyordur inş.
İnşallah artık eve gideceğiz çünkü.
Tamam yenir.
Yenir mi?
Ha, bir dokundu.
Şuraya döktüm.
Hı.
Sos şeyi de çok hoş ya.
Aa, iyiymiş ha. Bunu da komple açıyorum ben.
Şunu da çöp yaptım.
Tamam, iyi.
Sushi de bu konuda bence çok daha mantıklı. Sok sen.
Tamam.
Hadi.
At.
Çöp. Donup açıldığı için bayat gibi bir vibe'ı var. Değil mi?
Pilav çok kötü.
Bence de çok kötü.
Pilav bayağı kurumuş.
Bir de daha pahalı biliyor musun?
Yazık ya.
Mesela sushi'de 180 bir şeyse bu 220 lira. Bunu da deneyeyim.
Donuk olması bence daha sıkıntı.
İşte yani şey olarak da sıkıntı. Sağlıksal olarak da sıkıntı.
Ya o da var. Ye ye.
Yiyorum bunu.
Öbür neydi? Sushi'de miydi?
Hı hı.
Yediğimiz. Donuk olmadığı için normal dolapta olduğu için yani raf ömrü daha kısa. O yüzden daha taze. Donuk olduğu için hani zaten son kullanım tarihi gelene kadar takılsın.
Hı hı. Bu daha iyi.
Hmm.
California Roll daha iyi.
Şundan bir tane daha yiyeceğim, bir bakayım.
Ben ondan başka yemeyeceğim.
Bunun dışı zaten pirinci falan şey ya, sert zaten belli. Hı,
Bundan yeseydin keşke.
onu da yiyeceğim ki. Yazık. Hatta ben önce onu yiyeyim.
Yani ben
Sonra bu güzelse bunu yiyeyim.
çok zorda kalmam lazım bunu bir daha sipariş etmem için. Öyle söyleyeyim.
Ben etmem muhtemelen ya.
Mm-mm.
Yani bunu etmem.
Midem bulandı.
Bu.
Dikkat et dökme.
Hı.
Hı. 10 üzerinden 2.
Hı.
Şu hatta 1 yani. İlk yediğim bu hangisi? Şey şu.
Bu Philadelphia.
Philadelphia 1. California Roll'da hadi 3 olsun yani.
Ha.
O daha iyi. Ama yani tabii ki çok çok daha iyi sushi'ler yedik. <laughs> Bilirsiniz.
Hı. Evet.
O daha iyi değil mi?
Dediğin her şeyde haklısın.
<laughs>
İyi değil. Öbürüne göre daha iyi. Daha yenebilir.
Evet. Mesela şey oldu. İçindeki avokadolar karardı. Bunu size göstermem lazım. Ya. Şu koyu gri olan yer şurası yani.
Normalde yeşil.
Yani avokado olması lazım. Yani bunun bu bekleme şeyi normalde zaten sushicilerin söylediği bir şey. İşte sushi yapıldıktan sonra maksimum 2 saat içerisinde tüketilmesi gerekiyor. Şimdi bunun üretim tarihi
En sağlıklısı hemen yenmesi.
Üretim tarihi nerede yazar?
23.10. Biz 10. ayda mıyız? Kaçıncı aydayız?
11.
11.
aya geçtik.
aydayız.
Bir hafta olmuş bu yapılalı. Yani aslında belki zehirlenebiliriz gibi bir durum var.
Önemli.
Ama balığın hani bayatlayan balık.
Ben zaten şu mahvetti beni.
Tam yeme bence, zorlama.
Şundan bir tane daha yiyeceğim. Bundan bir tane daha yiyeceğim, bırakacağım. Böyle şey yaparım.
Ha, gerçi burada şey var.
Yemeyeceğim yani.
Çok canım sushi çekmişti bugün. Moralim çok bozuldu. Senin puanın ne? Aynı mı? Ben yemem bu arada arkadaşlar. Bir kez daha sipariş etmem. Bunu alacağıma yani 40 lira <laughs> daha alırım. Sushi de alırım. Sushi de mis gibi çünkü.
Ki bizim normal
Asla marka kötülemek gibi bir şey değil. Ama yani iyi değil yani. Hele bununla başlasın insanlar hiç istemem. Hani başlangıç paketleri gibi ya bunlar böyle.
yanlış biliniyor sonra.
Evet.
Ki bizde normalde hani şey oluyor ya, böyle bir şeyi biraz daha uygun fiyatlısını alalım dediğimizde hep pişman oluyoruz.
Sevmedim. Evet.
Yani 10 lira bile aşağısında olsa hadi onu alalım. Hep de pişman olduk bugüne kadar.
Yesem mi?
Sen biliyorsun, bence yeme istersen, annen güzel yemek yapmıştır. Onlardan yersin.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek umarım daha güzel bir şey yeriz bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.